Canlara merhaba, Hüseyin Öztürk YouTube kanalına hoş geldiniz. Öncelikle sınava hazırlanan öğrenci olarak seni alkışlıyorum ve tebrik ediyorum. Neden? Bu zamana kadar göstermiş olduğun çabadan dolayı, gayretten dolayı ve hedefin uğruna geceni gündüzüne katıp çalışmandan ötürü seni tebrik ediyorum ve gerçekten alkışlıyorum. Evet, bu zamana kadar çok ciddi manada çabaladın, gayret gösterdin. Teknik anlamda, akademik anlamda gereken çalışmaları yaptın. Çok fazla ders çalıştın, deneme sınavlarına katıldın. Her geçen gün puanlarını yükselterek hedefine bir adım, 3 adım, 5 adım derken nihayetinde yaklaştık. Artık sınavlara gireceğimiz şu arefede bizim için psikolojik hazırlık zamanı. Ben de canlarım sizin için sınav doping programı adıyla kaygıyı nasıl kontrol edip sınavda üstün başarı, üstün performans nasıl geliştirileceğine ilişkin 3 videoluk bir seri hazırladım. Bugünkü videoda size kaygı kontrolü adına 3 tane çok güzel teknikten bahsedeceğim. Bu tekniklerle beraber senin her geçen gün sınava yaklaştığın şu arefede biraz daha motivasyonun arttığını, biraz daha kaygı kontrolünü sağlamaya başladığını göreceksin. O zaman hazırsanız canlarım video gelsin. Evet arkadaşlar, hangi sınava giriyor olursanız olun, ister LGS olsun, ister YKS olsun, sınavda başarı %50 akademi, %50 psikolojik hazırlıkla mümkün. Sınava çok az bir zaman kala, yani sınav arefesinde olduğumuz şu günlerde bizim zaten akademik olarak yaptığımız çalışmalar bir rutine bindi. Şu anda deneme sınavları çözüyorsunuz. O deneme sınavlarında patlak veren konulara ilişkin bir konu tekrarı yapıyorsunuz. Burada bir rutinden bahsediyoruz. Bir rutin söz konusu. O zaman diğer taraftan bizim az bir zaman kala sınava psikolojik olarak güçlenmemiz lazım. Çünkü sınavda ne kadar rahat ederseniz o kadar performansınız artar. Bu da sizin hedeflediğiniz o okullara, o üniversitelere gitmeniz için müthiş derecede size bir imkan sağlayacaktır. Bu anlamda kaygı kontrolü adına bugünkü videoda bahsedeceğim o güzel tekniklerden en önemlisi olayı normalleştirmeni canlarım. Evet, kaygıyı normalleştirmek. Kaygı normal bir şeydir. İnsanı insan yapan bir özelliktir. Hani nasıl ki gülüyorsan, ağlıyorsan, işte üzülüyorsan bunun gibi bizi biz yapan bir özelliğimizdir canlarım. Bundan dolayıdır ki kaygı itici bir güçtür. Kaygısız olan bir adamın ders çalışması, deneme sınavına girmesi, hatta ve hatta bugün bu videoda beni dinlemesinin zaten bir anlamı yok, bir amacı da yok. O yüzden kaygı öğrenci dostudur. Sorun kaygının yüksek olması. Bugün işte birinci tekniğimiz kaygıyı sen normalleştirirsen, bunun olması gereken bir süreç olduğunu fark edersen kesinlikle kaygıyı alt etmeye başladığının bir göstergesidir. Öncelikle kabul etmemiz gerekiyor. Neyi kabul edeceğiz? Ya sen sınavda, gerçek sınavda evdeki yaptığın gibi bir ortam, bir psikolojik durumu gözlemleme. Yani öyle olma ihtimalimiz yok. Ben sınava girdiğimde hafif kalp atışlarımın hızlanacağını, terleme titremelerin olabileceğini, hatta ve hatta o gün belki çok az uyuyabileceğinin, bunların normal olduğunu kabul et.
Sınava girdiğinde 5-10 dakika sonra bunların hiçbirinin olmayacağını, yani kalp atışlarının normale döneceğini, terleme ve titreme gibi belirtilerin sende olmayacağını öncelikle bilmeni istiyorum. Yani birincisi, sınav öncesinde, gerçek sınavdan bahsediyorum, yaşayacağın bazı olumsuzlukların sınava girdiğinde 5-10 dakika içerisinde azalacağını, hatta ve hatta ortadan kalkacağını ve sınavın olması gereken bir olgu, bizi sürükleyen itici bir güç olduğunu öncelikle bilip olayı normalleştireceğiz. Kaygı kontrolü adına ikinci tekniğimiz canların beyninize format atın. Şimdi bizi yöneten güç burası değil mi? Burayı biz sınava ilişkin eğer adapte edersek, buraya doğru filmler, doğru resimler gönderebilirseniz bu sınavı siz alt edebilirsiniz. Beyin videolarla ve resimlerle çalışır. Yani oraya göndermiş olduğun CD'lerle hareket eder. Oraya hangi CD'yi koyarsan DVD gibi düşün. Ekranda da onun görüntüsünü göreceksin. Benim burada yaşadığım resimler, burada yaşadığım hayaller sınav kaygısı yaşayıp yaşamamana sebep olacak. Buna psikolojide çekim yasası diyorlar. İyi şeyler düşünürsen o an iyi şeyler yaşayacaksın. Olumsuz şeyler düşünürsen sınavda olumsuz şeyler yaşayacaksın. Bakın net söylüyorum. Sınav kaygısını kontrol almadaki en önemli silahınız beyninize format atmaktan geçiyor. Yani doğru CD'leri yerleştirmekten geçiyor. Eğer ben sınava girmeden önce işte sınavda sorular çok zor çıkacak, belki de kaygılanacağım, belki de dikkatim dağılacak, şöyle şöyle olacak tarzında bir felaket tellalı olursan, zihninde bu resimleri, bu videoları alıp verirsen üzgünüm ama gerçekten bunları yaşayacaksın. Çünkü beynin bir aptal yönü vardır. Orada hayal ettiğin şeyleri gerçekleştirmek üzere harekete geçer. Sanki sen onları istiyormuşsun gibi beyin hareket eder ve hayal ettiğin şeyleri önüne koymaya çalışır. O yüzden bugünden itibaren canlarım her gün zihninize pozitif resimler, pozitif videolar yükleyin. Bunu nasıl yapacaksınız? Bu videonun açıklamalar kısmında sizin için bu videoyu, yani beynimizi formatlamak adına nasıl bir terapi, nasıl bir araç kullanabiliriz? Buna ilişkin arkadaşlar videonun açıklamalar kısmında iyi bir dosya hazırladım. O dosyayı lütfen her gün uyumadan önce kulaklığı takın ve dinleyin. Yaklaşık 18 dakikalık bir video. Siz zaten onu ikinci gün takıp dinlemeye başlayınca uyumuş olacaksınız. Burada amacımız canlarım beyninize format atmak istiyoruz ve sınav anını zihninizde pozitif algılatmak istiyoruz. Çünkü ben burada pozitif resimler veya format veya videolar koyarsam kesinlikle davranışlarınızın sınav anına girdiğinizde işte terleme, titreme, baş dönmesi veya fizyolojik sorunların ortadan kalktığını sınav yaklaştıkça zaten fark edeceksin. O yüzden ikinci tekniğimiz lütfen ama lütfen beyninize bugünden itibaren format atın.
Evet arkadaşlar, sınav kaygısını kontrol altında tutmada üçüncü tekniğimiz dilinize hakim olun. Dilden gelenin ele geldiğini zaten biliyoruz. Dil ola kese savaşı diyor, dil ola kestire başı, dil ola ağula aşı. Hani beyin şöyle çalışıyor. Bir bilgisayar gibi düşünün arkadaşlar. Sözler, kelimeler klavye, beyin kasa, davranışlarımızda monitör. Burası ne söylerse beyin onu emir olarak kabul ediyor ve onu gerçekleştirmek üzere çalışıyor. Mesela ben bu sınavda kaygılanmak istemiyorum, ben bu sınavda dikkat sorunu yaşamak istemiyorum derseniz beyin bunları sanki istiyormuşsun gibi harekete geçer. Ve sen ya aslında ben başka şeyler düşünmüştüm ama başka şeyler yaşıyorum dersin. Bu şuna benziyor. Bir örnek vereyim. Şu an ne düşünürseniz düşünün, kıpkırmızı bir elma düşünmeyin dediğimde nasıl ki bak düşünme diyorum ama beyin o an hemen elma görüntüsünü gözünün önüne getirdi. Aynen bunun gibi beyne sen olumsuz söylemler veya olumlu fark etmez. Ne söylersen onu önüne koyuyor. O yüzden zaten diyorlar ya modern psikolojide dilden gelen her zaman ama her zaman eline gelir. Bugünden itibaren sınav kaygısı kontrolü adına ben sınava rahat girmek istiyorum diyorsan şunu söyleyeceksin. Bu sınav benim için çok rahat geçecek. Bu sınavda çok daha huzurlu olacağım. Bu sınavda hiç olmadığım kadar dikkatli olacağım. Hatta ve hatta bu sınav benim için performansımı en iyi ortaya koyduğum sınav olacak tarzında olumlu siparişler ve olumlu söylemlerle beynini programlamanı istiyorum. Göreceksin ki her geçen gün kaygın ciddi manada azalıyor. O yüzden canlarım, biraz önce videonun başından beri söylemiş olduğumuz 1. Bu iş kaygının normal olduğunu. 2. Burada yaşadığımız resimler ve videoları eğer biz pozitife yönlendirir. 3. Ne istediğimizi her gün kendi kendimize bir aynanın karşısına geçip söylerseniz, yani dilinize hakim olursanız emin olun kaygıyı alt edeceksiniz. Kaygıyı alt edersen bu sınavı alırsın. Eğer kaygı, üzgünüm ama yükselirse sınav anında hiç olmadık bir durumla da karşı karşıya gelebilirsiniz. Ben videonun başında da söylemiştim. Sınav doping programı çerçevesinde size 3 video hazırladım. Bu birincisi. Bundan sonraki videoda nefes tekniklerinden bahsedeceğim canlarım. Çok ama çok harika bir teknik. Sınav kaygınızı özellikle sınav anında olumsuz fizyolojik bir durumla karşı karşıya gelirseniz neler yapmanız gerektiği konusunda çok güzel bir teknik. Lütfen takipte kalın. Halen daha abone değilseniz kanalımıza da abone olun. Evet, zihniniz açık, kaleminiz güçlü olsun. Kalın sağlıcakla canlarım.